Ya bu of ya bu Selim nerede kaldı? Bıktım her Selim'den de. Ha hakikaten nerede kaldı bu Selim? Ben de bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız biz? Canım da sıkıldı. İnşallah birazdan gelir. İnşallah, inşallah. Yoksa gelmezse var ya ona çok kızacağım ve bu evden gideceğim. Hiç de gelmeyeceğim. Of ya bizim evimiz suçu ne? Düt düt. Aa Selim geldi, hemen kapıyı açmalıyım. Selim canım Selimciğim. Gel buraya otur. Ne oldu? Yani bir şey yok, hadi sen otur. Ben e, zaten de burada oturuyorduk, sohbet ediyorduk. İyi tamam. Nereye oturacağım? Şuraya oturayım bari. İyi hadi sohbet edelim. Senin annen nerede? Benim annem mutfakta. Benim annem yemek yapıyorlar. Of. Yani benim annem yok valla. Ben zaten yurt dışındaydım. Annem de annem de annem de Ankara'ya gitti. Ankara'ya gitti. Biz babamla yaşıyoruz. Babam da dedim ki baba baba ben de ben Linalara gidebilir miyim dedim. Doğru söylemişsin. Ben de çok üzüldüm. Ya of arkadaşım, canım arkadaşım. İyi ki sen evde yaş, yaşa, yaşasaydım ama yaşamıyorum. Çünkü babam izin vermiyor. Annem yok, bab annem yok, teyzem yok. Hiçbirisi yok ya. Ne yapacağım ben? Öf. Ben, ben senin babanı söylerim. Derim ki babana, of Selim'in babası, ee, Selim burada kalabilir miyim diyeceğim. Ve sonra da diyecek ki aa, sen bana bunu mu hediye ettin? Tabii ki de ama seni, seni bugün doğum günün anne söylemişti. Oo, nasıl söyledi? Çünkü anne beni aradı. Babamın görüntüsüne vardı. Neden? Nasıl yani? Evet. Of ya canım ayıcım çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben odaya odama koyayım bari giderken. Heh, tamam koydum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sana ne diyeceğimi bilemiyorum. Aa, hiç öyle olur mu? Sana bugün de şöyle bir hediye edeyim dedim. Çok teşekkür ederim. Muah, canım arkadaşım benim. Ha otur otur. Nereye gidiyorsun? E ben bir anneme seslenmeye gideyim. Ay kızlar gördünüz mü? Kız çok sevindi ya. Benim de annem yok zaten. Babam da zaten benim yanımda. İkimiz kalıyoruz.
Yazık günah senin annene de. Anne şu an nerede? Yurt dışında. Ha, çok üzüldüm. İnşallah bir gün onu da taşınırız. İnşallah. Ee, şimdi ne yapalım? Ben bilmiyorum valla. Şimdi belki Lina gelir. Aa, geldi bile. Aa, Lina. Biz de benim annem falan babamla ilgili bir şeyler konuşuyorduk. Aa, tamam. Hadi oturun şöyle. Sizinle bir oyun oynayacağız. Öğretmencilik. Heh, hadi şimdi başlıyoruz. Çocuklar ders kitaplarınızı açın. Açtık öğretmenim. Şimdi A harfini yazıyorsunuz. A. A. B. B. C. C. D. D. F. F. E. E. C. C. Tamam, bitti çocuklar. Şimdi şimdi dersimize şimdi dersimiz Türkçe.
Çocuk
Şimdi size bir şarkı söyleyeceğim. Müzik ama çok güzel. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, hiç kimseye yok. Açmış bakmış dolabı, şekerli sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama doğru kıvranmış. Tamam, bu da bitti.
Bir şey yok, bir şey olmaz.
Ee, şimdi size şunu söyleyeceğim.
Şey
En sevdiğim şarkı.
hayır, bir şey olmaz.
Bilmem mi? Benim sen benim üzerimi kekim.
Yok.
Benim disco müzikleri. Aferin çocuklar. Sizin disco müzikleri bilmem mi? Sonra üzümlü kekim. Aferin size, benim de, benim de sevdiğim müzikler falan onlardı zaten. Ee, şimdi çocuklar, e, anneniz birazdan gelecek. O yüzden sizinle en sevdiğiniz oyun oynayacağız. Oyun hangisi olsun? Benim en sevdiğim oyun saklambaç. Senin, Selim'cim, Selim'cim, senin, Selim'cim. Benimki hmm, bir düşüneyim. Aa, buldum öğretmenim. Ebelemece. Olmaz çünkü sınıf çok küçük. Seninki, benimki öğretmenim hiçbir şey vallahi. Aa, o zaman birisi bu sınıftan atlıyor maalesef. Ben mi? Ben mi? Ay yok Nineciğim, sen değil, yok. Yok yok, başka sınıftan diyorum. Tamam bari, tamam tamam. Hey, titriyorum şu an. Of, düşmüşüm ben de. Ee, öğretmenim ne yapacağız? Biz ne yapacağız mı? Şimdi bitti. Selim bitti. Aferin, sen çok iyi oynadın Selim. Evet arkadaşım, biraz çok kötü oynadım ama yok, çok kötü değil o kadar da. Haydi o zaman bir oturalım. Ee, şimdi elinizle ne yaptın? Ne yaptınız? Ben çikolatamı yedim ve elimi yüzümde tertemiz elbisemi de giydim geldim. Aferin. Şöyle bir bakayım bir kalk.
Hmm, bayağı da güzel olmuşsun. Gerçi ayakkabının aa, ters, ters, ters ama neyse. Niloya! Senin ne lazım? Gel bakalım. Senin zamanın. Niloya, e, sen, sende elbise yok ama neyse. Senin sarı tişörtün bir de sa- e, mavi e, pijaman. Pijamayla gelemezsin buraya.
Benim eve gitmem lazım.
Of, özür dilerim, tamam.
Her şeyi diyecek bir yerden.
Sen gel bakayım.
Ya çiçek.
Ay, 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 ben mi, ben mi? E, evet Leyla, korkma. Ay, ay biraz gördüm. Ee, sen, senin sen gerçekten çok güzel Selim'den, Niloya'dan. Çok teşekkür ederim. Bak dönüyor, bak dönüyor. Vaa, sizinki dönmüyor. Ama ama ya ama böyle dalga geçme. Tamam. Aa, seninki çok güzelmiş.
Bir tamam.
Ha?
Şimdi değil.
Ha? Ha?
Bir tamam.
Saçın da çok güzel. Resmini kesiyorum saçlarını ama yazık günah değil mi ya? Ben de kıyamıyorum böyle saçlarımı. Benim kulaklığım var ama. Ee, yani ben kıyamam ama illa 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 annem keseceğim, annem keseceğim diyor. Çok o da küçük bebek. <laughs>